Yeni bir seri ikinci bölüm. Ee, telefonum çalıyor, like atıp abone olmayı unutmayın. Ben Arda. Hadi giriş yapalım. Alo.
Alo, selamünaleyküm kardeşim.
Efendim. Abi uykumdan uyandırdın.
Kardeşim ben bu P C X'i aldım.
Evet.
Ee, benim bir kardeşim var, yani kuzenim daha doğrusu, dün bahsettiğim.
Aha. Evet abi.
Onu da getirsem, ona da bir işi ayarlasak kabul müdür?
Abi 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 sorun yok valla. Siz abi direkt dükkana geçin olmazsa.
Tamam, geliyorum.
Sen dükkanın yerini biliyorsun ben.
Tamam, sen bana dükkanın konumunu at, ben geliyorum.
Ya, dün vardı. Taksi!
Tamam, hadi görüşürüz kardeşim.
Tamamdır. Abi bir dakika abi. Abi beni dükkana atabilir misin?
Alo. <laughs> Hoş geldin kardeşim, yine mi sen ya?
Aynen abim.
Ulan var ya sen, senden bir kurtulamadım ha.
Tamam. <laughs> Abi dükkana sürersen çok iyi olur. Dükkanı biliyorsun zaten.
Şey,
Olmazsa G P S'ten işaretleyeyim.
ulan var ya şansa ha. Nasıl, nasıl bir karşılaşmaya denk geldik ha. Ben de eşimle konuşuyordum.
Ha.
Hmm.
Çocuğun var mı abi?
Eşimle derken nişanlanacağım inşallah.
Ha, anladım abi. Senin yaş kaç ya abi?
yirmi kardeşim.
yirmi. Güzel abi, aramızda iki yaş falan var.
Kaç yaş?
O- on sekizime yeni gireceğim. Daha dün demiştim ya abi.
İnşallah inşallah. Unuttum kardeşim, kusura bakma ya. Çok yoğunum bu sıralar. Yorgunluktan başımı kaldıramıyorum ya.
Sana taksicilik yakışıyor abi ya.
Ya kardeşim eyvallah, sağ ol. Taksici gazla bir.
Eyvallah abim, sağ olasın can.
Rica ederim aslanım. Hadi görüşürüz kendine.
Tamamdır, hadi Allah'a emanetsin.
Bizim durakta numarası.
Abi ben senin numaran var bende ya. Ben şeyden bulmuştum, Google'dan.
Ya tamam kardeşim tamam. Bizim duraktan
Eyvallah abi, bak motor gelmiş. Tamam abi hadi. Konum atayım bir. Bak. Allah. Aa, motorum burada. Dükkana geldik yeniden. Yeni bir başlangıç, yeni bir gün. Her şey çok güzel olur inşallah. Hadi bismillah. Şimdi vardiyaya bir giriş yapalım. <clears throat> Twitter'a bakalım neler atmışlar. Şuradan bir vardiyaya giriş yapalım hemen. Maskemizi falan takak. Yok mu? Neyse maske takalım o zaman şöyle. Böyle.
Abi neredesin?
Buyur kardeşim. Ben kuzenimi bekliyorum kardeşim. Gelsin de ben geleceğim.
Tamam, bir daha bir şey daha soracağım sana. E, çevirme olacak, haberin olsun. Hepimizi tutacaklar. E, bir tane Ta- tamam yani motorları doldurmayın.
Ya olsun ya olsun. Olsun olsun sorun yok. Tamam hadi görüşürüz.
Tamamdır abi. Bak ben bir siparişe çıkayım şöyle. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi inşallah dört yüz abone olacağız. Şöyle şuraya atayım şu motoru. Şimdi bir G P S'ini işaretleyelim hemen konumumuzu. Şöyle şuraya gidelim ya. Hadi bismillah. Sipariş başı yüz lira arkadaşlar. Yani yüz lira çok fazla değil, fazla bu arada. altmış lira yapalım biz. Sipariş başı altmış. Baş iş alırsak mis. Şöyle şuradan gidelim. En son yüz yirmi idi sanki şey ya. Ne ne korda ne ya? Allah. Araba alsa, araba almasaydın ibne, motor alsaydın. Bak üstüme kırıyor ya. Çıldıracağım, bunlar motor katili. Neyse şöyle. Pardon kardeş, pardon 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 pardon. Hop, buyurun. Şöyle. Hadi bismillah, dükkanı hemen basalım. Kaskım yok. Eldivenlerim de yok. Bırım bırım. Eldiven alamadım daha doğrusu. İnşallah polis amca affeder. Hadi bismillah şöyle gidelim yavaştan. Biraz sert mi giriyorum virajlar acaba? Şöyle. Şuraya koyayım motoru ya. Yunus abilerim geziyor. Neyse. Şurada oturarak telefona falan bakak. Bakalım bakalım bakalım. Google'da neler var. Neyse bakayım sipariş. Yine sipariş. Yine sipariş. Hep sipariş arkadaşım ya. Şöyle kasa. Ha. Galiba birbirlerini kovalıyorlar. O kim ya? Bir dakika yanına uğrayayım iki dakikadır.
Hoş geldin abi.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam. Kuzenin mi abi?
Ne yapıyorsun? Ya aynen kuzenim bu kardeşim.
Elinde elindekini yanlış mı görüyorum?
Selamünaleyküm.
Yoksa gözlerim mi bulanık benim?
Gözlerim bulanık ya.
Ha tamam. Ee, aleykümselam hoş geldin. Ee, şu an depoda motor yok.
Okey.
Motor kalmadı da. Ee, maksimum bir iki sipariş içinde gelir.
Okey, sıkıntı yok. Ben kuzenin arkasında gelirim.
Memurum neden kaskınız yok?
Tamam tamam.
Selamünaleyküm beyler.
Memurum neden kaskınız yok?
Aleykümselam memurum.
Kaskımın olmadığı seni ilgilendiriyor mu?
Ama biz takmayınca ceza yazıyorsunuz.
Maskeler, maskeler ne alaka beyler?
Kar maskesi memurum, kar maskesi. Ben kuryerim.
Kar maskesi. Hmm. Sen de çıkar bakalım.
Memurum benim dudağım sıkıntılı o yüzden ya. Dudağım yara da.
Bakabilir miyim?
Ben s- e, siparişe gidebilir miyim memurum?
Ehliyetini alabilir miyim?
Hemen memurum.
Hayırdır dayı, ne bakıyorsun?
Buyurun.
Bakayım kardeşim bir dakika.
Sen gelsene bir ya.
Hadi bismillah. Memur niye böyle sordu bizi ya? Bir şey de yapmıyoruz.
Ne bileyim.
Ya memur birazcık kıt ya.
Ben bu maskeyi çıkarmam, benim yüzüm çok kötü gözüküyor kanka ya.
Ruhsatları alabilir miyim?
Ruhsat hemen şöyle uzatayım memurum.
Ben de vereyim mi memurum?
Pardon pardon pardon. Sen git e, patronla konuş içeride Umut.
Al.
Hadi. Artık.
Memurum ben de vereyim mi ruhsatımı? Şu motor benim.
Memurum hadi sipariş olacak.
Tamam kardeşim al ehliyetini.
Allah'ım teşekkürler.
Sen de ehliyetine bakayım.
Tabii ki de memurum hemen.
Ama oraya cepleri de ağzına kadar doldurmuşlar ya.
İyi çakmadı memur. <laughs> Canım patronum benim, ehliyeti kendin ya. Baba o kaza yapmayacaktık. Hadi bismillah. Hadi devam artık ya, ne trafikmiş. Allah Allah. Berabere götürüyoruz bu seferki siparişi. Ne korna ne. Hadi iki yüz. Ne iki yüz ya.
Hop şöyle, pardon bu değil. Bir dakika arkadaşlar, hemen şunu yazalım. Arkadaşlar ara sıra rolden çıkıyorum. Onun sebebi en azından samimiyetlilik olsun ya. Bu değil, pardon. Arkadaşlar çok özür dilerim. Tamamdır. Hadi şimdi buyurun abim. Kolay gelsin. Doğru berberim burası benim ya. Amcalar görmesin. Ya ben normalde motor almam lazım benim ya. Hadi hayırlısı inşallah alacağız. Sipariş başı altmış lira. Aylık gelir otuz bin lira. Alacağım motor ise yetmiş bin lira. Hadi hayırlısı. Siparişimi de. Geldim.
Aman kardeşim azıcık dikkatli kullan ya.
Full.
Oo. Komşu memur da bak ikide bir bizi kontrol ediyor.
Full. Ya bir şey yapmıyoruz ki, dükkanımın önündeyim hacı ya.
Vallahi ya.
Umut.
Dur ben gidip soracağım ya.
Efendim?
Motorun geldi mi?
Kanka geldi galiba, bilmiyorum ki. Müdürle konuştum, birazdan gelir dedi.
Tamam. Hadi ben siparişe gidelim tekrar.
Siz gidin, ben burada biraz daha durayım.
Tamam sen hatta dükkana dükkana bir baksana. Sen dükkanı dükkanı temizle ben gelene kadar. Ha, hiç olmazsa. Ne dedi?
Ya sana ne kardeşim, ben istediğim gibi geçerim buradan filan dedi.
E, normal Türkiye tavarındaki mod.
Bu var ya polis değil ha, bak bu ceza kesmek için böyle yapıyor.
Bilmiyorum valla. Ya da para lazım, neyse.
Bu polis değil, para, para peşinde bu köpek.
Neyse hadi. E, polislere bir şey demiyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Rol amaçlı her şey. Onu da unutmayalım. Kaskımızı takalım. Şuradan şöyle bir gidelim. Ha gayret. Saat kaç kesiyor? Güzel ya. Saat beşte biter var diye büyük ihtimalle. Ben şuraya verelim. Burası zengin yer, büyük ihtimalle bahşiş verir inşallah, pardon. Buyurun abim. Oo ne lan abi? Oha. Güzel, iyi para, iyi para.
On on, on euro verdi. Güzel. Burada çok ben burada çok kaza yaptım ya. Ben normalde arkadaşlar benim motorum vardı. On içi bu arada. Ee, hop aynen bu şekilde. Onu satmak zorunda kaldım. Kaza yaptım çünkü. Ben ehliyetim yoktu.
Kanka benim müdür getirmiş motoru.
Aa gelmiş. Güzel güzel. Şey ya, onun arkasına sele de tak bak, içeride sele var.
Tamam alışım.
En başta bak modif e, modifiye kısmında. Benim çarpacak gerizekalı. Ya uğraşma uğraş. Salak. Vallahi salak bu çocuk ya.
Ha, attım.
Tamam güzel. Bunu ee, depoya kaydet haberin olsun da sen salak mısın be abim ya? Yapma öyle. Vallahi bak uğraşır bunlar bize. Dükkanı kapattırır.
Tamam tamam.
Hadi bismillah.
Kardeşim ben şu içecekten alabilir miyim ya?
Al abi ya, bir şey olmaz. Abi s- s- akşam sizin ev müsait mi? Toplan to toplanalım der diyecektim.
Müsait müsait gel kalk. Tamam tamam müsait gel kalk kardeşim. Ayıp yani.
Gel gel. Benim motor, ben herhangi bir motor alıyorum abi ya. Bu senin değil mi abi?
Bu benim motoru da al al senin al. Al al oğlum kullan lan.
Paketi nasıl?
Sıkıntı değil abi. Önüm, önüne gelen motora bineyim ya, sıkıntı olmaz. Neyse bu benim ama hadi. Allah'a emanet. Hop. Bu motor aslında egzoz taktırabilirim ha. Müdürle konuşup. Yapacağım bir dakika. Bu sefer de buraya geldik. Hop hadi bismillah. Buraya nasıl gireceğiz? Ha, buradan girecekmişiz. Buraya bırakayım. Şu zaten şeyden online sipariş olduğu için kartıma direkt geliyor para. Çok korkuyorum Allah'ım. Aa, kalbim atıyor şu an.
Allah Allah, bu komiseri de anlamadım ki arkadaş. Benzinim bitiyor, bir dakika benzin almaya gitmem lazım. Güzel ya, benim mesai bitti. Şu benzini alalım. Tamam. Hadi bismillah, dükkana gidebiliriz.
Dur lan.
Hop hadi bismillah. Yapma yapma, çevirme var, çevirme var abi.
Ya dur hallederiz ya.
Durun kardeş, dur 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 bakayım, dur dur.
Buyurun abi.
Kasklar nerede? Sağ çekin bakayım şöyle. Sağ çek.
Motor parsaydı.
Kafam mı?
Ben sana mı soruyorum? Sen ne ukala ukala konuşuyorsun bak benimle. Düzgün dur. Kasklar nerede? Şu arkayı... Sen de sağ çek lan. Sağ çek. Gel bakayım şöyle kenara gel. Ehliyet, ruhsat.
Ehliyet ruhsat. Sabah aldınız.
Genel rutin kardeşim.
Al dayımın oğlu.
Al buyur.
Düzgünce ne veremiyor musun?
Sabah verdiğim.
Ver.
Veremiyor dayı.
Ver.
E, boş ver.
Dayıma benimle nasıl konuşuyorsun lan?
Oğlum neyse.
Sıkı. Kaza oldu memurum. Kaza oldu.
Diğer arkadaşlar ilgilenin onlarla. Kasklar nerede beyler?
Devletin paraya ihtiyacı var.
Kask kask.
Devletin paraya ihtiyacı var.
Kask.
Bak benimle bir kere daha ukala ukala konuşursan var ya cezayı yazarım, buradan toparlaya toparlaya eve gidersin ha.
Kask nerede? Çok güzel.
Nerede kask?
Allah Allah.
Kaskı eee
Ee, ne e?
sepetimde kask. Kask sepetimde, ciddi diyorum. Memurum kask.
Sepetindeyse niye girmiyorsun?
Hocam ka- eee, memurum evim yakın olduğu için takmadım.
Hmm, eve gidiyorsunuz.
Memurum ben de bugün işte daha yeni başladığım için ekipman
Sen
Aynen bu işe başladı.
ekipman almadım.
Evet arka hocam.
ekipman almadın. Bu motor ne kadar?
Şirketin motoru.
Tamam.
Gel satayım sana yüz elli bine.
Şirketin motoru yüz yirmi bin lira bu. Memurum.
yüz yirmi bin lira.
Evet.
yüz yirmi bin lira bir motora veriyorlar. Ne yapıyorsun oğlum? yüz yirmi bin lira.
E, dediğim gibi motor şirketin, bu arkadaşlar sabah girdi işe.
Hmm. Bu motor, bu motorun fiyatı ne kadar?
Özel ekipmanım yok benim. yüz yirmi bin lira memurum.
Şirket şirket. Ama bizi şirket
Şirketin motoru.
Bu benim kendi motorum.
verdi.
Genel olarak hiç, tamam, şirketin motoru. Şirket yüz yirmi bin lira bir motora verebiliyor. beş bin lira bir kaska veremiyor mu?
Tamam veremiyor demedik.
Vallahi memurum müdür çok titiz birisi olduğu için ekipmanları bize aldırmıyor.
Vallahi kardeşim beni hiç,
Motoru daha sabah getirdik. Depodan daha yeni çıktı motor.
beni hiç ilgilendirmiyor kardeşim. Kask sonuç olarak taktınız mı?
Ya bu bak hoca memurum daha yeni indim geldim şehre.
Takmamışsınız.
Ne olur yazmayın bu sefer bak.
Taktınız mı? Taktınız mı takmadınız mı?
Takmadık da sepetimle evim yakın yakın.
Tamam, tamam bitti.
Yazma memurum.
Ev, istersen evin şurası olsun. Beni gram alakadar etmiyor.
Memur.
Kaskı taktın mı takmadın.
Memur ben gidiyorum. Benim her şeyim tam.
Sen devam et kardeşim, devam et.
Memurum.
Ben size beşer, onar bin liradan bir ceza yazayım.
Abi evde haberleşiriz, sen bana konum et eve geçince.
Ya memurum yapmayın ya.
Tamam tamam ben sizi bekleyeyim şurada ya.
Vallahi memurum.
Tamam, şöyle ben ikinize birden bir ceza yazayım görün.
Ya memurum vallahi yapmayın ya. Alırım ya ekipmanı şimdi alırım yani. Param var ya.
Memurum harbi siz ceza yazacağınıza para bizde kalsa biz ekipman alsak man- mantıklı olmaz mı?
Bu cezayı ekipman alsaydın da ceza yemeseydin kardeşim. Beni hiç ilgilendirmiyor.
Ne mantıksız bir hareket o ya.
Kaç lira yazacağız memurum ya?
Alın onar onar. Onar onar hanenize hayırlı olsun. Devam edin.
on bin lira mı?
Ne?
beş bin lira kaska ver, verseydiniz kardeşim beni ilgilendirmiyor.
Oğlum on bin lira ne lan? Devletin paraya mı ihtiyacı var?
on bin lan lan konuşma benimle. Lan nereye gidiyorsun?
Ben bu polise para veremem hocam. Bir aylık maaşımı zar zor kazanıyorum zaten o kadar. Farları kapat. Güzel kaçtık.
Efendim kardeşim.
Abi eve geçince direkt konum at, ben bunlara bir, bir aylık maaşımı yediremem.
Tamam tamam bekle ben bu polisi şimdi ne yapmazsam diyeyim.
Ya uğraşma ya, dövme bir şey yapma hadi.
Tamam tamam bir şey yapmayacağım.
Abi ya da benim arkama atla, araba kalsın burada.
Araba niye gitmiyorsa anlamadım. Bir dakika dur.
Abi yarın bakalım gel valla.
Gel gidelim bari ya. Yapacak bir şey yok.
Sen bana tarif edersin yolu.
B- bütün gündür var ya. Lan sorma kardeş ya.
Ya da abi sen G P S'ten işaretle.
Yunuslar var her yerde.
Vallahi abi bak sabahtan beri kovalıyorlardı. Bana on, on kağıt yazıyordu tamam mı?
Seni mi kovalıyorlardı?
Aynen. Bana on kağıt yazıyordu.
Oğlum şehri alt üst ettiler. Vallahi var ya bulurlarsa kaç en az yüz bin liralık olursun ha.
Bana on kağıt yazacaklardı tamam mı? on bin kağıt. Ben de dedim bunlara aylık bir aylık maaşımı bunlara yediremem.
Hı hı.
Ben de kaçmaya başladım. Kaçtım kaçtım kaçtım.
İyi kurtuldun ha bin üç yüzlük motorlardan.
Sonra Ya bilek önemli ya abi. Neyse dur. Salla onu. Bir de bu motora e, egzoz taktıracağım ya da egzozu deldireceğim. Ne düşünüyorsun?
Hmm. Alttaki egzoz da olabilir aslında buna.
Güzel bir ses çıkartır inşallah. Neyse bizimkilerle konuşayım.
Aynen öyle. Sağdan gir kardeşim. Hemen önümüz olması lazım.
Aynen burası çekmiş motorları.
Sorma ya, ben de yengeyle kavga ettim.
Gel abi. Ne oldu ki abi? Boş ver gel bir şeyler ye- içeriz, yeriz, konuşuruz.
Sorma ya. İnşallah nişana şey
Soğuk alacağım beyler. Soğuk isteyen varsa alayım.
Aldı aldı kutu aldı gel.
koy koy kutuya koy hepsini.
Bana da alsana bir tane.
Gel. Aldık aldık.
Bir tane aldım soğuk.
Nefes al bana.
At sana bir şey. Abi bugün egzoz taktırmalı mıyım yoksa?
Sonra taktı son.
Y- Yarın sabah taktırayım ben. Ne diyorsun?
Böyle e, Engin Usta benim yakın arkadaşımdır.
Yarın izinliyim zaten.
Yarın tamamdır. O zaman biz seninle yarın bunu halledelim.
Tamam.
Yarın benim de iznim zaten. Hadi gelin.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Boş ver boş ver gel hadi. Ee, kanka bu arada şey diyeceğim sana. Ben yarın şeye taktırmaya gidiyorum egzoz, haberiniz olsun. Gelecek misiniz? Yarın izinliyim ben.
Geliriz.
Yarın dükkan açmayız zaten ya. Salla gel. Takip et.
Size patron ne kadar maaş veriyor?
Abi e, ma s- e, neydi ya onun ismi? Sipariş başı altmış lira alıyorum abi. Aylık e, otuz bin falan alıyorum.
Güzel.
Sizin nasıl abi? Taksi işleri.
İyi ya. Ben de müşteri başına bazen değişiyor. Bahşiş falan veriyorlar belki beş yüz.
Abi sıkı tutar mısın beni bir?
Tutuyorum. Lan ne yapıyorsun lan lan lan?
Aa!
Aa, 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 bacağım ya.
Abi bir şey var mı?
Oğlum ne yapıyorsun? Manyak mısın sen? <laughs> Allah.
Abi
Of ya.
bir dakika dur.
Bacağım gitti lan.
Abi bende bir şey yok, bende bir şey yok.
İyi misiniz beyler?
Bacağım bacağım ya.
Kardeşim siz şey yapın.
Çok kötü.
E, eve geçin, benim şu terzideki kıyafetlerim vardı, onları alıp geliyorum.
Manyak mısın oğlum sen?
Tamam ben kaza yaptım ya.
Niye teker yapıyorsun ya?
Neyse tamam abi hadi geliyoruz.
Dur, dur kıyafetleri alıp geliyorum.
Atla atla. Abi bir şey yok motorda. Abi sen sıkı tutun yine.
Ayağım ya. Lan oğlum yapma lan. Yapma. Lan yapma.
Ya baba ben
Val.
Abi bak nasıl ama?
Güzel. Güzel.
<laughs> götüm götüm sürttüm.
Bir şey yok, bir şey yok kanka. Kal
Ne
<laughs>
te- teker yapıyoruz.
olmuş burada ya? Motora uyuyor.
Motor iyi mi? Bir dakika dur.
Neyse gelin. Hadi yatıyorum ben.
Kardeşim. Oğlum bura, bura, bura benim odaydı da neyse yat ya.
Dur dur. Heh. Evet tamam sen yat abi sen yat.
Üstümü değiştirecek.
Gel abi gel, bizim yatak odasına yatak. Büyümüşsün abi sen.
Eyvallah sağ ol kardeşim eyvallah. Eksik olma.
O zaman.
Hadi yattım ben, iyi geceler. Evet arkadaşlar videom...
Allah'ım.
Dur oğlum dur. <laughs> Bitiş yapacağım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.